Herkese yeniden merhabalar. Evet arkadaşlar, sosyal bilgilerde kodlama dersine hepimiz hoş geldiniz. Şimdi başlıyoruz. Vilayeti Sitte illeri diyoruz. Ne olarak kodluyoruz vilayeti Sitte illerini? Bitlis devesi olarak kodluyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hangi illerimiz vardı? B harfine gelecek şekilde Bitlis diyoruz. Buradan direkt olarak Bitlis'i alıyoruz arkadaşlar. Burayı Bitlis olarak kodluyoruz. D harfine gelecek şekilde Diyarbakır diyoruz. E harfine gelecek şekilde Elazığ diyoruz. V harfine gelecek şekilde Van diyoruz. E harfine gelecek şekilde Erzurum diyoruz. C olarak kodladığımız kodlamada Sivas bulunmakta arkadaşlar. Yani nasıl kodlamış oluyoruz? Bitlis devesi olarak kodluyoruz. Hadi tekrar edelim. Bitlis kısmına Bitlis geliyor. Burayı bölüyoruz. Devesi kısmına da D harfine Diyarbakır diyoruz. E harfine Elazığ diyoruz. V harfine Van diyoruz. E harfine Erzurum diyoruz. Ve C olarak sonundaki kısma da Sivas diyoruz. Artık hepimiz vilayet-i sitte illerini öğrenmiş oluyoruz. Bir dahaki derste görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.